Zamanlama açısından da erken olduğu için sadece küreselciler ve metasofi ilişkisinin bağlantılarını biraz açıklamak istiyorum ve anlatmak istiyorum. Şimdi Allah insanı akıl, ruh ve beden üçlemesinde yarattı. Bu üçlemenin arasında iletişim var. Bu üçlü bir bütünü oluşturur insanı. Ve her insanın farklı karakterist özelliklerini, insan ruhunu bir yazılım gibi kodlamıştır yaratıcı. Metasofi bu kodu okuyor. Muhteşem nizam içerisinde insanın yazılım kodlamasının insanın silüetine, sesine ve diline aksetmiştir Allah. Evet, çok soru işaretleri olduğunu biliyorum. Zaman yeterli değil kısaca bunu anlatmakta. Size bunun küreselcinin nasıl kullandığını anlatacağım. İnsan büyüdükçe güdüler baskınlık seviyesinde yer değişimleri yapar. Bütün gençler burada ne demek istediğimi çok yakın taze tecrübelerinden biliyorlar. Ve yaşamın insan hayatına verdiği sorunlar, mutluluklar, hüzünler, kederler silüetine akseder. Şimdi biraz önce insanlar geldi, konuştuk mesela. Hemen baktığınızda bu ilime sahip olduğunda yaşadıklarını, içindeki hasretleri, duygularını, birçok şeyi algılayabiliyorsunuz. Bu, bu ilimin bir özelliğidir. İnsanı algılayınca alemi algılarsınız, alemi algılayınca toplumu, toplumu algılayınca devleti. Tekrarlıyorum devamlı çözümlemeniz için. Çünkü burada çok kirli bir savaş var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Kaan, dünyada milyarlarca insan var. Bunlar tüm dünyada tüm insanların tek tek yüzüne mi baktı? Haşa, hayır. Metasofi falcılık değildir. Sürekli falcı mısın? Yani benim öğrenciler de var, bunu öğrettiğim insanlar da var. Geliyorlar, falcı mısın anlat bakayım. Biz falcı değiliz. Haşa, öyle bir şey hiçbir zamanda söylemedik. Gezegenlerin eksen hareketi, dünyadaki iklim dönüşümleri, toplumların tamamının ruhlarının hangi kalibrede olacağını belirler. Şimdi Metasofinin zengin müfredatına şöyle bir döngü var. Örnek olarak söylüyorum beni anlamanız için. Ülkemizde güneşin ışık ve ısı koordinatları, gezegen hareketleri, iklim döngüsü tüm toplumun ruhsal anlamda hangi kıvamda olduğunu, yön olarak hangi kalibrede olduğunu belirler.
Aslında size birçok şey anlatıyorum burada. Tabii ki yoğun bir konu. Detaylandıracak olursak, hepimiz birbirimizden farklıyız değil mi? Bugün tabii ki farklıyız. Yaşamışlıklarımız farklı. Ama bölgesel anlamda farklılıklar değişiyor. Bugün burada olan herkesin duyguları değişiktir. Çünkü yaşantımızda yaşadığımız hayata karşı duygularımız değişim gösterir. Kimimiz tedirgin, kimimiz mutlu, kimimiz mutsuz, kimimiz kederli şu an burada oturanlardan. Bu durum ruhlarımıza yüklenmiş yazılımın, kaderimizde yazılmış olan yaşamı yaşarken yaşantımıza göre güdüsel değişimleridir. Söylemimi tekrarlıyorum altını çizerek. Hepimiz aynı değiliz bu konuda. Tabii ki farklıyız. Çünkü yaşandık, yaşantımız farklı, yaşadıklarımız farklı, deneyimlerimiz farklı, tecrübelerimiz farklı, doğduğumuz, büyüdüğümüz bölgeler farklı. Ama evrensel koordinatların tüm insanlık için ruhlarımızın tamamını, yani Türkiye'de güneş doğuşu ve batışı farklıdır. Şimdi size şöyle diyeyim. Doğudan doğar güneş, batıdan batar. Bu bir sır değildir. Değil mi? İşte yaşadığımız aylar içerisinde doğudaki insanların ruhlarının güne başlarken ama hepsinin, tüm orada yaşayan insanların ruhlarının aldığı şekil aynıdır. Yön aynıdır. Yani olaylara, durumlara karşı verecekleri refleksler aynıdır. Bu duruma toplumsal yön ve evrensel etkenler denir. Böyle olduğu için toplumların yönlendirilişleri daha farklıdır. Kültürleri daha farklıdır, refleksleri daha farklıdır. Size bir örnek daha vereyim burada, daha detaylı bir örnek. Karadeniz insanıyla İç Anadolu insanı farklıdır. Aynı değildir. Olaylara ve durumlara karşı gösterdikleri refleksler açısından Karadenizli insanla İç Anadolu insanı aynı değildir. Karadeniz insanı daha aykırı, daha espritüel, daha enerjikken bir İç Anadolu insanı daha alıngan, kırılgan, daha içseldir. Biraz önce her bölgeden insanlar vardı. Resimler çektik, sohbet ettik. Aslında insan hemen görüyor nereden olduğunu, hareketlerinden, davranışlarından. Demek ki bölgelere göre benzerlikleri var, değil mi? Herkes aynıdır bölgesel anlamda. Açıkçası herkes aynıdır yaşadığı bölgedeki anlamda. Doğu insanı, örnek vereyim. Doğu insanı daha ağır, daha tutucu, çabuk sinirlenendir.
Bu karakteristik özellikler bölgesel anlamda aynıdır. Bu nedenle oynanan oyunlarda hep evrensel değişim ve dönüşümler hesaplanarak yapılır. Bu örneklemeleri Metasofi'nin pratik uygulamasından veriyorum. Evet, küresel güç bunu kullanıyor, faydalanıyor. Her gün yaşadığımız olaylara, algı operasyonlara bir bakın. Size mesela bir şey daha söyleyeceğim. Bölgesel anlamda küreselci oyun oynamak istedi mi, bölgeye göre oyununu değiştirir ve ayarlar. Yine bir örnek vereyim size. Mesela Doğu Anadolu'da şeyhler, mollalar, aşırı tarikatsal yapılar besledilerek toplumları bir kalibrede tuttular. Ama aynı oyunu bir Karadeniz bölgesine yapmadılar. Neden? Şimdi anlamaya başlıyorsunuz bazı şeyler, örneklemeler verince. Çünkü Karadeniz insanın ruh kalibresi ile Doğu insanın aynı değildir. Ondan tutmaz. Ne demek istediğimi anladınız sanırım. İşte dünyaya böyle yön veriyorlar. Böyle şekil veriyorlar. Bu ilimden birkaç örnek verdim size. Bu bir okyanustur. Bölgesel anlamdaki insanları bakın şimdi burada yurt dışından gelen insanlar var. Kuzey Avrupalılar İskandinavlarla Güney Avrupalı, Akdeniz Avrupalılar arasında devasa fark var değil mi? Kuzeydekiler daha sakin, sessiz, çok teşekkürler. Ve daha soğuklardır aslında yapımsal olarak. Ben dünyayı gezdim, hepsini gördüm. Oralardan gelen insanlar var. Bunu eminim ki teyit edebilirler. Güneydeki insanlar ama İtalyanı, İspanyolu, Portekiz'i, Yunan'ı vesaire daha böyle cana yakındır, sıcaktır, hayata bakışı daha farklıdır. Neden? İşte bu sebeplerden nasıl Türkiye'deki farkları anlatmaya çalıştıysam aynı örneklemeyi kullanırsınız. Hatta dersiniz ya binlerce yıldır kültürlerden öyle oluştu ama kültürler neden öyle oluştu? Coğrafya kaderdir deriz ya. İşte orada da bir şey saklıdır. Örnek alın, Amerika Birleşik Devletleri bin yedi yüz yetmiş dörttü değil mi kuruluşu? bin yedi yüz yetmiş dörtte kuruldu. Yani iki yüz elli yıllık bile bir tarihi yok. Ama Amerika'nın kuzeyindeki yaşayanlar, güneyindeki yaşayan insanlarda bölgesel fark vardır. Doğusundakinden batısında fark vardır. Ve ona göre ayarlamalar yapılıyor. Size bu kadarı anlatayım ki bu ilimin nasıl pratik anlamda kullandığını söyleyeyim. Tabii derinlemelerine giderseniz devleti anlarsınız toplumu anlayınca. Hep tekrarladığım sebebi anlayın diye.
Ben firavunların, bunu uygulayanların sarayında yetiştim. Evet ve bu ilmi öğrendim. Halk diliyle yürek yedim, yola çıktım. Anlatmak istedim. Tamam. Derdim ne midir? Derdim devlettir. Amacım ne midir? Amacım benim Turan'dır. Hedefim Kızıl Elmadır. Ben Kaan Sarıaydın. Şimdi oraya geliyorum. Evet, tahmin ettiğiniz gibi var bir devlet tarafı. Derin tarafı ama benim derinliğim karanlık değildir. Ben karanlık derinlerde değil, aydınlık derinlerde aziz vatanıma, devletime yaşamım boyunca hizmet ettim. Benim elimdeki kalemim arkasında bir el yok. Devlet var. Devlet var. Anladınız mı şimdi? Birçok kişi bunu kalben zaten hissediyordu. Bu adam ne anlatıyor, ne söylüyor derken kafaları karışıyordu. Şucu mu, bucu mu, nereden geldi, nereden çıktı? Evet, zahirdeki benim.